Herkese merhabalar. Bu videoda düzeltici patern olan üçgenlere bir giriş yapacağız. Hepinizin hatırladığı gibi iki ana dalga grubumuz vardı. Birincisi dürtüsel dalgalar. Bunlar ikiye ayrılıyor. İtki dalgaları ve diyagonallerden leading yani ilerleyen diyagonaller. Düzeltici olanlar ise üçe ayrılıyor. Zikzak, yassı ve üçgen düzeltmeler. Bu videoda üçgen düzeltmeleri anlatacağım. Üçgen düzeltmelerin diğer düzeltme kalıplarından temel farkı ise beş iç dalgası olması. A, B, C, D ve E. Bildiğimiz üzere diğer düzeltme paternleri A, B, C etiketiyle üçer iç dalgadan oluşuyordu. Şimdi üçgenlerin çeşitleriyle bu videonun açılışını yapalım. Toplam dört tane üçgen düzeltme çeşidimiz var. En sık göreceğimiz, rastlayacağımız üçgen çeşidiyle başlayalım. Contracting Triangle yani daralan üçgen. Bu üçgen çeşidi büyük dalgalarla başlayıp daralan yani küçülen bir şekilde kendisini tamamlar. Demin söylediğim gibi üçgeni A, B, C, D ve E harfleriyle etiketliyoruz. Yani D ve E Elliott'ta sadece üçgenlere özel harfler. Etiketlemesi bu şekilde. Fakat burada çok önemli bir konu var. Bir üçgen düzeltmenin alt ve üst çizgilerinin nasıl çizildiği. Bu konu gerçekten önemli ve temel bir konu. Elliott üçgenlerinin alt ve üst çizgileri her zaman A, C ve B, D noktaları birleştirilerek çizilir. A, C ve B, D. Bunun daha sonra çokça kez pratiğini yapacağız zaten. İkinci üçgen çeşidimiz ise Running Triangle, koşan üçgen. Bunun Türkçe çevirisi yok. Ahmet Mergen hocamız running'i koşar adım diye çevirmiş. Türkçe'de koşan da diyebiliriz, koşar adım da diyebiliriz. Peki nedir bu üçgenin özelliği? Bu üçgenin özelliği B dalgasının A dalgasının başladığı yeri geçmesidir. Bir A dalgasının ardından B dalgası çok coşkulu bir şekilde gelir. A'nın başladığı yere geçer. Daralan üçgenden farkı bu. Yani B'nin uzadığını düşünün buraya. O zaman koşar adım üçgen oluyor. A C ve B D çizgilerini birleştirdiğimizde görünümü bu şekilde oluyor. Bu üçgen düzeltme çeşidi genelde kaynaklarda hep unutulmuş bu arada. Çeşitlerden bahsedenlerin çoğu Elliott üçgen düzeltmelerini üç çeşide ayırmış. Elliott üçgen düzeltmeleri üçe değil dörde ayrılır. Şimdi devam edelim diğer çeşitlere. Üçüncü çeşidimiz ise Barrier Triangle dediğimiz bariyer üçgen. Bunun özelliği de şu. A C çizgisi düz burada. Yaklaşık olarak aynı hizadalar. Alt tarafı ise daralıyor. Bir de B D çizgisi düz olan var tabi. Onun da üst tarafı daralıyor. Bunlara şöyle isimler verilmiş. Üst tarafı düz, yani duvar gibi, bir bariyer gibi. Alt tarafı ise yükselerek geliyor. O zaman ascending yani yükselen bariyer üçgen. Diğerinde de alt taraf dümdüz, bariyer gibi. Üst taraf ise bu şekilde alçalarak geliyor. O zaman da descending yani alçalan bariyer üçgen.
denmiş. Aslında bu isimlerin çok da fazla önemi yok. Alçalmış, yükselmiş, bariyer olmuş, olmamış. Ben gene de anlatayım tabii. Bizim için önemli olan bunları kullanabilmemiz, yani bunların efektifliği. Son çeşidimiz ise expanding triangle, yani genişleyen üçgen. Tahmin edeceğiniz üzere bu üçgenin dalgaları da daralan üçgenin tam aksine büyüyerek şekilleniyor. Bu üçgen hakkında bir şey söylememiz gerekirse ben şunu söyleyebilirim. Bu patern bütün Elliott düzeltmelerinde en az görülen patern olabilir. Hatırlarsanız genişleyen diyagonal için de az görülür demiştik. Genişleyen diyagonal ile beraber genişleyen üçgenin en az görülen iki Elliott paterni olduğunu söyleyebiliriz. Bu dört ana çeşit üçgenden en çok göreceğimiz üçgen çeşidi ise daralan üçgen. Daralan üçgene diğerlerine nazaran çok çok daha fazla rastlarız. Şimdi gelelim üçgen düzeltmeler nerelerde görülebilir? beş dalga halinde oluşan bir itki dalgası içerisinde nerelerde görülebilir? Bir itki dalgası içerisinde sadece dördüncü dalganın kendisi üçgen olabilir. Bu şekilde. Peki ikinci dalgada düzeltici dalga. İkinci dalgada üçgen göremez miyiz? İkinci dalganın içerisinde üçgen görebiliriz elbet. Ama yalnızca şu şekillerde görebiliriz. Bir zikzak düzeltmenin B dalgasında, ikinci dalga zikzak düzeltme yapmış. Bir karmaşık düzeltmenin X dalgasında, ikinci dalga karmaşık düzeltme yapmış. Ya da karmaşık düzeltmenin Y dalgasında görebiliriz. Karmaşık düzeltme Z dalgasına uzarsa Z dalgasında da görebiliriz ayrıyetten. Onu burada çizmedim. Peki olamayacak şey nedir? Olamayacak şey budur. İkinci dalganın tamamının üçgen düzeltme olması. İkinci dalganın tamamının. Yani ikinci dalganın kendisi üçgen düzeltme olamaz. Ama ikinci dalganın bir ara dalgası üçgen düzeltme olabilir. Peki düzeltici dalgalar içerisinde üçgenler nerelerde görülebilir? Bir A B C düzeltmesinin B dalgasında, bir W X Y düzeltmesinin X dalgasında, bir W X Y düzeltmesinin Y dalgasında üçgen düzeltme görülebilir. Aynı zamanda Z dalgasında da üçgen düzeltme görülebilir. Ben buraya çizmedim ortalık iyice karışmasın diye. Çok detay bir şey o. Bunu hatırlarsanız serinin karmaşık düzeltmeler bölümünde biraz değinmiştik. Yani sadece B, X ve Y dalgaları ve Z dalgaları üçgen olabilir. A, C ve W dalgaları ise kesinlikle üçgen düzeltme olamaz. Şimdi gelelim temel teknik analizde üçgen. Temel teknik analizde Elliott üçgenine pennant yani flama denir. Şu pennant. Pennant yazalım mesela technical Türkçesi de flama. Bildiğiniz aslında flama nedir? Şu üçgen bayrak. Şunlar flama biliyorsunuz. Şunun gibi. Flama teknik analiz yazdığımızda da bu yapıya bu şekilde değiniyor temel klasik teknik analiz. Mesela açalım. Şu örneklerden. Ne demiş? Keskin fiyat düşüşü. Sonra bir üçgen düzeltme yapıyor. Daha sonra bu düşüşle aynı derinlikte fiyat düşüşü beklenir diyor. Ya da bullish için tam tersi. Bu aslında çok yani genel bir bilgi. Yani değindiği bilgiler çok sınırlı. Biz daha dedik dedik işin içine gireceğiz. Bakın burada da bayrak formasyonu demiş. Bayrakla flama ayrı. Gördünüz mü? Bu aslında bir önceki videoda karmaşık düzeltmelerde olan. Daha onlar dikdörtgenimsi yapı yapıyor ya. Genelde. Mesela iki tane flat'in, iki tane yassının birleşmesi gibi. Flama da üçgen. İç dalgalarına gelecek olursak, yani dalgaların kendileri ne olabilir? Zikzak mı olur? Üçgen içinde üçgen olur mu? İçsellerde kompleks bir düzeltme dalgası görülebilir mi? Buna değineceğim. Tuncer Şengöz Hoca'nın kitabında şu şekilde belirtilmiş. Bu A, B, C ve D olarak etiketlenen dalgaların hepsi üçgen hariç herhangi bir düzeltme kalıbı olabilir. Son dalga ise yani E dalgası bütün düzeltme kalıplarında oluşabilir. Yani üçgen de olabilir. Fakat E V T A F'ta, E V T A F, Rus bir forecasting şirketi, B dalgası içinde zikzak yapıda olmalıdır demiş. Yani zikzaktan başka bir patern olamıyor demiş B dalgası bu E V T A F'a göre. Elliott Wave Monitor'da A, B, C, D dalgaları için üçgen dışında herhangi bir düzeltme kalıbı görülebilir diye belirtmiş. Tuncer Hoca gibi. Şimdi bu konuya daha fazla detaya girmeden geçiyorum. Buna da ilerideki videolarda örneklerle değineceğim. Buna çok fazla takmayın. Şimdi devam edelim. Şimdi biz E dalgasına gelelim. E dalgasına gelecek olursak şunu özellikle belirtmekte fayda var. E dalgası üçgen içerisinde ayrı bir üçgen düzeltme oluşturabilecek tek dalgadır. Yani bu şekilde. Üçgen içerisinde başka bir üçgen. Peki E dalgasının ara dalgası. Örneğin üçgenin E dalgası böyle yassı bir düzeltme yapmış. Bu dalganın B dalgası, şu dalga yani. E dalgasının içerisindeki B dalgası üçgenin bir önceki D dalgasının seviyesini geçebilir mi, geçemez mi? Yani şu seviye D dalgasının geçtiği seviyeyi geçebilir mi, geçemez mi?
Bu şimdi çok ayrıntının ayrıntısı. Bu video giriş niteliğinde olduğu için bu sorunsala da bu videoda değil bir sonraki videoda detaylıca değinmek istiyorum. Şimdi şu soruya gelelim. İtkideki üçgen geçersizlik seviyesi. Bu çok karıştırılan ve sorulan bir soru. Güzel ve çok mantıklı bir soru aynı zamanda. Soru şu. A dalgası ya da C dalgası birinci dalganın alanını ihlal ettiği zaman bu yapı, şu yapı, itki geçersiz olur mu, olmaz mı? Şöyle işaretleyelim. Birinci dalganın alanını. Bakın burada A dalgası birinci dalganın alanını ihlal etmiş. Hepimizin çok iyi bildiği temel kuralı tekrar hatırlayalım. Dördüncü dalga birinci dalganın alanını ihlal edemez. Sorunun cevabına gelecek olursak bu ekranda görmüş olduğunuz itki geçersiz olmaz. Çünkü bizim muhatap olmamız gereken seviye üçgen düzeltme kalıbının bittiği seviyedir. Yani üçgen düzeltme kalıbını bitirdiği seviye, yani E dalgası seviyesi. Evet, bu itkide A dalgasının birinci dalganın alanını ihlali söz konusu. Hatta C dalgası da ihlal etsin böyle. Bu şekilde olsa dahi paternin komple dördüncü dalga paterninin düzeltmesinin bittiği seviye E dalgası olduğu için eğer E dalgasının birinci dalga alanında bir ihlal söz konusu değilse böyle bir durumda biz itkiyi geçerli sayarız. Bu videoda son olarak da şuna değinmek istiyorum. Şimdi kendi araştırmalarınızı yaparken şöyle bir kavrama rastlayabilirsiniz. Diagonal Triangle. Elliott diyelim şöyle. Mesela diyagonal üçgen. Mesela bunun gibi. Ending diagonal triangle. Yani sonlanan diyagonal üçgen. Ya biz şimdi sonlanan ve ilerleyen diyagonalleri biliyoruz. Yani diyeceksiniz ki üçgenle bunun ne alakası var şimdi? O da şöyle ki bizim aslında bu bölümde bahsettiğimiz şey üçgenler değil. Üçgen düzeltmelerdir. Elliott'ta üçgen dediğimiz zaman üç çeşidi var. İlerleyen diyagonal üçgenler, sonlanan diyagonal üçgenler ve yatay üçgenler. Yani üçgen düzeltmeler bizim bu bölümde gördüğümüz. Şimdi bu kavrama bir netlik getirme, kafanız karışmasın diye şöyle bir şey gördüğünüz zaman mesela başka örnekler de vardır muhakkak. Bu, burada görüyor musunuz? Hep üçgen demiş yani diagonal, diagonal üçgen burada. Bunun gibi aynı, aynı kişi galiba. Yani bu, bunu gördüğünüz zaman kafanız karışmasın. Yani burada diagonal aslında bu da bir üçgen çeşidi aslında. Fakat üçgen düzeltme değil. Yani üçgen demek literatürde aslında genel tanımıyla üçgen düzeltme demektir. Bu A B C D şeklinde etiketlenen.
Yani diyagonaller ayrı bir üçgen düzeltme kalıbı değildir. Ama diyagonaller diyagonal üçgen şeklinde de anılırlar. Yani diyagonal, leading diagonal, leading diagonal triangle, ilerleyen diyagonal, ilerleyen diyagonal üçgen şeklinde de anılırlar. Bu kimsenin aklını karıştırmasın. Bizim bu bölümde konumuz A, B, C, D, E şeklinde etiketlenen üçgen düzeltmeler. Yani işin kısacası Elliott'ta üçgen dediğimiz zaman üç çeşidi var. İlerleyen diyagonal üçgen, sonlanan diyagonal üçgen ama biz mesela yani bunları hep bu şekilde görüyoruz. Bu da okey. Hani şunu görürseniz de kafanız karışmasın diye bu bilgiyi de videonun sonuna eklemek istedim. Bir sonraki videoda üçgen düzeltme kalıplarını örneklemenin üzerinde çalışacağız. Örnekler üzerinde ben konunun yavaş yavaş çok daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.